Teresa, ne yapıyorsun burada? Şey, buraya bir şeyler saklıyordum da. Acaba saklayıp da unutup yemediğim var mı diye bakmaya geldim. Hmm, biliyorum. Benden de bir cupcake saklamıştım burada. Özür dilerim. İnsan aç olunca kendini kaybediyor. Önemli değil Teresa. Var mı bir şeyler yiyecek? Hayır, yok. Keşke unuttuğum bir yiyecek olsaydı. Yarınki oyun çok önemli. Erken yatsak iyi olur. Hadi yürü gidelim, bir an önce yatalım. Ken, uyudun mu? Ken. Ya hayır Barbie, uyumadım. İçimde bir his var. Yarın gidecekmişim gibi. Rahat ol Barbie, rahat ol. Yarın gitmeyeceğinden eminim. Umarım öyle olur. Hadi Barbie, sen de yat artık. Tamam, hadi iyi geceler. İyi geceler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok önemli bir gün. Bu oyunu alan finali garantilemiş olacak. Geri kalan üç kişi seyircilerimizden gelen S M S'lerle en az oy alan Survivor'a veda edecek. Bugünkü oyunumuz denge. Oyunumuzda ilk önce iki ayak üzerinde duracaksınız. Daha sonra tek ayak dediğimde bir ayağınızı kaldırıp tek ayak üzerinde durmaya başlayacaksınız. En sona kalan finale gitme hakkını ilk kazanan olacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Başlayın. Tek ayak. Oo, ayağıma kramp girdi.
Of, çok yoruldum. Of, artık daha fazla dayanamayacağım.
Benim de ayağıma kramp girdi.
Barbie. Hmm. Hiç istifini bozmuyor. Of, dayanamayacağım. Dayanamayacağım. Of, ben bırakıyorum. Aa.
İlk bırakan Teresa oldu.
Of ya, of. Hiç bana göre bir oyun değildi bu.
Ay oyun, ayağım çok kötü. Of. Ryan de bıraktı. Sadece Barbie ile Ken kaldı. Ben yorulmaya başladım.
Tam bana göre bir oyun bu.
Benim cüssem ağır ya. Tek ayak üzerinde biraz zor duruyorum. Ben bırakıyorum. Ken de bıraktı. Finali garantileyen ilk yarışmacı Barbie oldu. Barbie, tebrik ederim. Yarın siz üçünüz için büyük gün. İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün üçünüzden biri Survivor'a veda edecek. Sizlerin fikrini alalım arkadaşlar. Ryan, ne düşünüyorsun? Finale kalabilir misin? Bilmiyorum. Bakacağız. Umarım iyi bir oy alırım.
Kızlardan çok hayranım olduğunu düşünüyorum ve bana oy göndereceklerinden eminim. Yani kalacağımı düşünüyorum. Ama yine de e, bilemem.
Fanlarıma güveniyorum. Yani umarım beni yarı yolda bırakmazlar. Evet arkadaşlar. İstanbul bin birinci Noter'in bana gönderdiği oylara göre en az oy alan Teresa, sen oldun.
<laughs> İnanmıyorum. Hayır, gerçekten mi? Şaka mı bu? <laughs> Ama ben çok şaşırdım. İyi bir oy alacağımı düşünüyordum. Neyse, kısmet böyleymiş.
Finale veda eden sen oldun.
Hoşça kal. Hoşça kal Barbie. Umarım sen kazanırsın. Tatlım ya, çok üzüldüm. Güle güle.
Meşaleni almayı unuttun. Meşaleni söndürebilirsin. Bugün Survivor'ın şampiyonu belli olacak. Bu konuda düşüncelerinizi alayım.
Kalbim küt atıyor. Çok heyecanlıyım.
Ben iyi olan kazansın diyorum. Ben de hak eden kazansın diyorum. İstanbul bin birinci Noter'in bana gönderdiği oylamaya göre en az oy alan Ryan, sen oldun.
Az sonra Survivor şampiyonu belli olacak. Heyecan var mı arkadaşlar?
Kalbim küt küt atıyor. Çok heyecanlıyım.
Bende pek heyecan yok. Ha ben kazanmışım, ha Barbie kazanmış. Barbie kazanırsa da kendim kazanmış kadar sevineceğim. Daha önce Survivor'a veda eden Teresa ve Steven'ın görüşlerini alalım. Bakalım onlar kimin kazanmasını istiyor.
Arkadaşım Barbie'nin kazanmasını istiyorum. Bu yarışmayı hak ettiğini düşünüyorum. Umarım o kazanır.
Ben Ken kazansın istiyorum. Gerçek bir Survivor o. Hazır mısınız arkadaşlar? Açıklıyorum. Bu seneki Survivor yarışmasını şampiyonu Ken. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sayenizde Survivor şampiyonu oldum.
Kendim kazanmış kadar sevindim. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Büyük annem burada olmasını çok isterdim. Kendisi çok yaşlı olduğu için uçağa binemedi. Beni şu anda televizyondan izlediğini biliyorum. İyi ki varsın. Seni seviyorum büyük anne. Ve bu şampiyonluğumu sana armağan ediyorum. Survivor'ın bu seneki şampiyonu Ken oldu. Gönülden tebrik ediyorum. Bu sezonluk Survivor bu kadar. Bir dahaki Survivor'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.